Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Seydikemer Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu 2021-2022 eğitim öğretim yılında Sosyal Hizmet Bölümü ve Muhasebe Finans Yönetimi bölümünde ilk mezunlarını verdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan törende ilk olarak Seydikemer Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Sosyal Hizmet Bölümü birincisi Pınar Durna bir konuşma yaptı.
4 yıl önce çıktığımız bu yolu burada sonlandırıyoruz. Mezun oluyoruz. Yorucu vizeleri, finalleri, hatta bizi sabahlatan ödevleri geride bırakıyoruz. Evet, bugün burada hüzünlüyüz. 4 yılımızı uğurluyoruz. Dile kolay. Ama Cahit Zarifoğlu'nun şu sözünü unutmayalım arkadaşlar. Hüzün bize içinde mutluluk getiren bir zarftır. Sevgili arkadaşlarım, mezuniyetimiz kutlu olsun. Her şey gönlünüzce ve gönlümüzce olsun. Yolumuz bilim, vicdan ve insani değerlerin ışığında olsun. Teşekkür ediyor, esenlikler diliyorum.
Seydikemer Belediye Başkanı Yakup Otgöz de Seydikemer Uygulamalı Yüksekokulu'ndan mezun olan öğrencilere hayat yolunda başarılar diledi.
Belediye kurulduğu zaman bu binanın yapılması için bayağı bir emek çektik. Bayağı da bir zaman geçti. Ama sonra bir bina olunca sizler buraya gelip kayıtlarını yaptırınca her şey unutuluyor. Zaman geldi geçti. 4 yıl oldu. Artık üniversitemizde büyüyor. Ben rektörüme, hocama, müdürlerime teşekkür ediyorum. Yeni bölümler de açılıyor. Daha güzel olacak. Buradaki arazi büyük. 130 dönüm bir arazimiz var. İnşallah burası büyür. Daha da binalar yapılır. Tabii ki Seydikemer yeni ilçe olunca siz biraz sıkıntı çektiniz. Ama bundan sonra inşallah da Seydikemer ilçe olarak modern yaşanır bir kent, şehir olması için biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bundan sonra da göstereceğiz. Zaten öğrencilerimiz görmüştür. Geldiğinden bu zamana kadar bayağı değişiklikler oldu. Bundan sonra da olacak inşallah diyorum ben. Ben öğrencilerimizi tebrik ediyorum.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Çiçek mezuniyet töreninde yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Değerli mezunlarımız, eğitim hayatınızdaki önemli dönüm noktalarından olan üniversite eğitiminizi başarıyla tamamladınız. Önünüzde kendiniz, aileniz ve ülkenize karşı sorumluluklarınız olduğu bilinciyle yapacağınız çok şey var. Her son yeni bir başlangıçtır bilinciyle kariyer basamaklarını hızla tırmanacağınıza olan inancımız tamdır. Bu süreçte elde edeceğiniz başarı ve toplumsal katkı siz ve aileniz kadar Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ni de yüceltecek ve bizleri onurlandıracaktır.
Konuşmaların ardından AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan'ın gönderdiği mesaj okundu.
Daha sonra Seydikemer Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu ve Sosyal Hizmet Bölümü birincisi Pınar Durna'ya onur belgesi Profesör Doktor Çiçek tarafından takdim edildi. Daha sonrasında Pınar Durna, Rektör Profesör Doktor Çiçek, Başkan Yakup Otgöz, Seydikemer Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Eyüp Akçetin, öğretim üyeleri ve ailesiyle mezuniyet kütüğüne isim plaket çaktı. Mezun öğrencilere temsili diplomaları öğretim elemanları ve davetliler tarafından tek tek takdim edilmesinin ardından mezun olan öğrenciler keplerini havaya attı. Mezuniyet töreni müzik dinletisiyle sona erdi.